Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir bot, 3 bot ve ya 10 bot, o bota kadar gideceğiz bir bottan. Öncelikle knockout oynayacağız.
Evet, hangi karakteri seçeyim?
İstediğini seç.
Tamam. Az önce El Primo'yu yendim mi? Nereden El Primo'yu seçtim?
Ben de Max'i seçeyim. Hazırım.
Hazırım, ben de hazırım. Birden, ikiden, üçten, dörtte.
Bak o leblebi dökeceksiniz.
Öyle 5'e kadar gideceğiz.
Evet, 5'e kadar mı?
10'a kadar, 10'a pardon.
Yani annem birbirinize dalaşıp ortalığı karıştırmayın bak.
Birinci kişi öldü.
Yendik. Bir kere daha olması lazım bunun.
Hadi bir kere daha öldürelim.
Yes!
Kazandık.
Kazandık.
Şimdi
Zaten bu kolaydı. 2 bot.
İkinci bot. Tamam. Ben de hazırım. Benim mesajlarım açık olacak çünkü onlar kaybedince hemen basacağım. Arkadaşlar, şu an benim sesimi duyuyorsanız yorumlara duyuyorum yazın. Bir de like atın.
Öleceğim, öleceğim. Bota da ölmedik. Geber. Gözde, Gözde, öldür Gözde.
Tamam.
Öldür Gözde, öldür Gözde, öldür Gözde.
Gel buraya, gel buraya. Gel lan yanıma. Sıkıyorsa gel, sıkıyorsa gel karakter. Sıkıyorsa gel.
Ben şu an şaka söyledim öyle. Tutacağın geri batacak arkasından.
O öldürdük. Hadi kişi. Abicim gelsin mi?
Bak ben ev süpüreceğim. Tamam mı? Eğer bir döküp süpüreyim hepinizi alırım.
Tamam.
Duydun mu beni?
Duydum.
Sen?
Olamaz.
Ay, hadi Gözde vur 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 vur. Arkadaşlar Gözde vuruyor. Robot ölmeli.
Topla topla topla.
Bot öldür, bot öldür. Öldür, sık. Bir kere daha vur.
Öldüreceğim, öleceğim.
Robot öldür. Robot sıksana ona. Robot bota değil hala sana sıkıyor ya. İki bot da tamam, sıra 3 botta. Yine karakter değiştireceğim ben.
Ben değiştirmeyeceğim.
Değiştirdim.
Arkadaşlar şu an 3 bottayız. Bakalım 4. bota gelebilecek miyiz?
Geliriz geliriz.
Bence de geliriz. Arkadaşlar abim bir kişi olsaydı bence ölmezdi. Sizce ne diyorsunuz? Öler diyorsunuz like'a basın, ölmez diyorsanız abone olun.
Bak dediğim gibi arkadaşlar. Öler diyorsanız abone olun. Ölmez diyorsanız da like atın.
Öler değil, ölür.
Ya ben şu an video çekiyorum. Haberin var mı?
Bunu düzgün söyle ama ölür. Kendini düzgün söyle.
Benim yazım öyle.
Ne dediği şey.
Hadi.
Yes.
Üçüncü botu da öldürdük.
Tekrar öldürmemiz lazım.
Çok güzel.
You diamond tag.
Primo. Şunların abi.
Aha robot. Robot git. Robot git. Robot git.
Robot git.
Robot.
Robot git. Robot git. Robot. Robot git.
Gözde kaç. Gözde kaç.
Kaçın kaçın kaçın.
Gözde benim için kaç. Ya bir Gözde yardıma gel çabuk.
Geliyorum. Hızlı koşma gibi özel gücüm olsa.
Ya bir tane daha mı robot? Oha.
Primo. Abi benim yanıma gel. Bir şey olmaz, go. Birisi bana yardım etsin.
Gözde. Ben de sıkamıyorum ki, oyunum donuyor. Yes.
Oh, öldürdük.
Yes, kazandık bu maçı da.
Yay. Botu da bitirdik.
Şimdi 4 botta.
Evet.
Bekle dur, bir şey yapmam lazım.
Ömer ben bir şey seçiyorum. Abi niye çıktın oyundan?
Bir şey yapmam lazım. Şöyle ortaya kutular koyuyorum arkadaşlar. Yani zaten ortaya gelebilen.
Abi biz bence başka yere gidelim. Burada süpürge konuşuyor. Gel.
Evet.
Arkadaşlarımız rahatsız olmasın.
Arkadaşlar böyle bir harita, ortaya şeyler koydum. Kaybet. Kaybettim. Kaydettim lan.
Dördüncü botu da öldüreceğiz.
Hayır, 4 botu da öldüreceğiz.
Zaten 4 bot.
Arkadaşlar.
1 saat 1 saat 39 saat.
36 ne 39. Bekle seni davet edeyim yanıma.
Hadi davet et.
Şuradan çıksana. Bekle.
Gel. Bakalım 4 botu yenebilecek miyiz?
Bakalım 10 bota kadar gelebilecek miyiz?
Geliriz ya, bence kolaydır.
Evet bence kolaydır ama 2 kişi çok zor. Yanında 3 kişi almamız lazım.
Hadi hazır da.
Tamam. Ben Nita'yı aldım çünkü onun ayısı var. Değil mi?
Hı. Yok ya, ayısı yok onun.
Ayısı var.
Onun pandası var. Allah Allah.
He.
Arkadaşlar bakın yanımda Nita var. Nita, ne söylemek istiyorsun?
Yani güzel. Geçeceğiz. Benim bir yüküm var. Bir yük. Bir yük. Hadi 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 arkadaşlar. Öldüreceğiz. Bitireceğiz. Bitireceğiz bunların işini.
Ben birini öldürdüm.
Lan. Yürü git lan. Gel buraya.
Git lan buradan.
Nita. Nini. Nini. Nini.
Ben öldüm. Bekle.
Git.
Yes.
Gaz git.
Tamam. Bekle. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gavur apartmanı.
Ayımı attım. Ayımın peşinden gidelim. Lan hayırdır lan.
Yes! Çok! Aa, kazandık be!
Kazandık. Arkadaşlar 4 kişiyi de kazandık. Şimdi 5 kişi de.
Yani 5 kişi de zorlanabiliriz.
Bence 5 kişi de zorlanmayız. Hangi karakteri seçelim? En güçlü karakteri seç. Ben hangi karakteri seçeyim abi?
Ben Squeak'i seçtim. Sen dur bir dakika.
Arkadaşlar ben annemin telefonundan çok oynamadığım için, yeni yüklediğim için hesabım çok kötü.
Darley'i seç.
Yani.
Gandapik! Golde. Arkadaşlar. Yanımıza botlar geldiği için bence kolay olacak. Yeneceğiz ya.
Evet, robotlar.
Zaten bir tane tiki öldürürsek zaten bir tane takım gitmiş oluyor. O yüzden enerji. Umurumda mı değil. Hangi zekence? Bitmeyen bu enerji.
Lan.
Sem'i öldür. Sem'i bir tane daha ulti at.
Yes.
Öldürdüm, birisini öldürdüm.
Bekle, bekle. Ortaya doğru git.
Lan bozma. Ay şehit var.
Şeyde baz dedi. Bekle, öldürme. Hiperli ulti. Tak. Bir tane daha ulti. Tak, bir tane daha hiperli ulti.
Hadi.
Orada orada 1 milyon tane ulti.
Ne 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 ne.
Ne ne ne.
Ne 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 ne.
Gözde dikkat. Gözde Allah belanı. Git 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 git. Miko Miko.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Tamam, sus sus sus.
Gelin, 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 gelin.
Miko.
Öldürdük.
Miko man. Yes. Ta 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 ta.
Yes. Senin bu güçlerin var ya abi. Şimdi 6 bot.
66 demek istedin.
Hayır 6 bot.
Hayır, 66. Hangi karakteri seçsem? Gözü bu arada 66 bot.
Nasıl?
Bildiğin.
66 mı?
Evet.
Ama burada 6 var.
66. O 6'yı bir de yanına bir tane daha 6 ekliyor, 66 oluyor. Yani bir sürü bot bize karşı olacak.
Tamam.
Şaka lan şaka. 6 bot sadece.
Hadi ben. Hadi ben. Hadi kazanacağız abi. Hadi.
Allah Allah, kazanacak mıyız ya? Allah Allah.
Abi keşke başka karakter seçseydin. Hani keşke şu robotlar vardı ya iki tane. Özel gücünü açıyordu, robot geliyordu. Onu alsaydın keşke.
Hayır.
Bak ben Freddy gibi senin yanına gidiyorum ve
Freddy Fazbear.
sen benim içime gir. Arkadaşlar bu...
Arkadaşlar hepsi Gözde'nin suçu.
Hayır.
Hepsi senin suçun, yalan söyleme.
55 kupalık alayım mı? Yoksa 24 kupalık.
En çok oynadığın karakteri al.
Evet arkadaşlar bu sefer yeneceğiz. 6 kişi birden yeneceğiz. 6 kişi birden. İlk önce birinci yeneceğiz. Ondan sonra ikinciye gidiyoruz böyle. 10 kişi bence biraz zorlanabiliriz 10 kişide.
Evet ya, 10 kişi de zorlanırız.
10 kişi de sen robotu al. Özel gücünü atıyor da.
Ama evet.
Oh birisini öldürdük. Oh selamun aleyküm.
Beni de bekle öldürmek için. Sen neredesin?
Efendim seni öldürdüm.
Yes! Ha!
Kazandık. Şimdi 7 kişi. Şimdi 7 kişi.
Emin misin?
Eminim.
7 kişi de zorlanabiliriz.
32, 32, 32, 32 saniye. Ne 7'si? 9 tane var burada. Bizi de say 9.
Bizi saymıyoruz. 7. Bir tane daha açarsak 8, 8'de bitiyor. Çünkü 8'den fazla yok. O kadar da değil.
10 yok mu?
Yok. Ya 5'e 5 var. Onu seçemem. O zor. Bak şu 5'e 5.
Bence 5'e 5'i seçelim. 5'e 5'i seç.
Hayır.
Kardeşim 5'e 5'i seç. Diyorum kardeşim 5'e 5'i seç.
Ya bak şimdi var ya.
Kardeşim.
Ayağını tak tak diye kırarım.
Dur dur. <laughs> Yapma yapma.
Böyle böyle yapayım mı?
Yapma diyor.
Böyle böyle yapayım mı?
Ben yapma diyor. 5'e 5. 5'e 5 aç. 5'e 5.
Böyle böyle yapayım mı?
Hayır 5'e 5 aç.
Ha, böyle böyle yapayım.
Hayır 5'e 5. Sen öyle yaptın, ben de bunu seni öldüreyim. Oradan.
Poco birini öldürdü ilk defa.
Poco'yu öldür, Poco'yu öldür. Poco'nun bir şeye yaramıyor.
Paka paka. Poco paka.
Olamaz hocam.
Poco'ya da öldüysen yani ne diyeyim.
Ben Poco'yu öldürdüm. Canım çok azdı.
Sen Poco'yu öldün bir kere. Yalan söyleme. Abi hiper charge'ı aldım. Hiper charge'ım da olmadı. Nerede lan o bot? Gel lan. Gel lan. Al lan. Aa! Victory! Aa!
8'i de kazandıysak ne diyeyim yani.
8! Hazır mısın?
Evet, 5'e 5 yapalım mı?
Hayır.
5'e 5, ben 5'e 5'te iyiyim.
Her şeyi açıyorum. Çok karmaşa karışık olacak.
Her şeyi aç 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 aç. Burada görünmüyor her şeyi açtım.
Dur bekle. Bak en alta bak.
Bakıyorum. 1.
Ne demek bir lan? Hepsini açtım ben.
Hala 1.
Dur bir başla. Belki o zaman gelir. Bakalım. Bakalım. Ne demek lan? Ne demek? Ben boşuna mı açtım o kadar hepsini?
<laughs> Abi benim şey geliştirelim mi bunlarla? Kupa kasabilirim ben bunlarla. Kupa kasma var mı bunda? Kupa kasma.
Yok. Kupa kasma yok. Yani kupa kasma yok.
İyi o zaman ben bu oyundan sıkıldım. Tek tek 2-2 oynayalım.
Senin yüzünden. Ha, karşı karşıya olalım diyorsun.
Hayır.
Öyle diyorsun.
Hayır öyle oyun. Hayır öyle demiyorum abi.
Öyle diyorsun.
Abi öyle demiyorum. Abi öyle demiyorum.
Öyle diyorsun.
Abi öyle demiyorum ama.
Ama beraber 2-2 oynayalım dedin. Hadi hazır de.
Hayır bak öyle değil.
Tamam hadi benim takımımdasın, hazır de. Benim takımımda değildin.
İyi o zaman oynamıyorum, çıkıyorum.
Küserim, küserim.
Ama abi ben sıkıldım.
Tamam bundan sonra öyle. Yeneyim mi seni?
Yani şöyle bu oyun bu yerden çıkacağız. Benim istediğimi oynayacağız.
Hayır. Ne demek lan? Ne demek lan?
Tamam sıra bende. Benim istediğimi oynuyoruz. Benim istediğimi oynuyoruz.
Tamam sırayla.
Çık. Ben de çıkayım. Şimdi.
Çıkın Alps. Çıkın.
Evet gel. Gel. Ben seni çağırıyorum. Çağıramıyorum, sen gel.
Nasıl geleyim?
Gel işte bana istek at.
Ha, bunu mu diyorsun?
Hı.
Yakta bana mı? Tamam seçtim.
Bunu. Hadi hadi.
Dur ben de.
Sally.
Hemen.
Sally.
Lari ve lari. Ayağını bir böyle duvar koysana. Lari ve lari. Lari ve lari.
3'e 3 dedim. Çok güzel oldu.
<laughs>
Bu bir insan. İnsansın. Uy çok kötü kokuyor götür. Her yere çal, her yere çaldın götünü. Kokusunu her yere çal. Ben de sana yaparım. Tamam dur. Dur yapma.
Yapacağım mı yapmayacağım mı?
Yapmayacağım.
Ama bir tane hareketlettim. Gelsene ya. Senin yüzünden bak kaybedeceğiz ha. Kaybedersek seni suçlarım.
Öldürdüm. Orada birisi var.
Allah Allah. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş?
Yapma ya. Ya yapma.
Derken gerçekten pırtlayasım geldi. Yüzünü pırtlayabilir miyim? Ya su senin Allah ben. Gözde hala videodayız.
Gerçekten mi?
Evet.
Oha!
Ne oha, videodayız deyince hemen oha. Daha demin niye oha diyemiyordun? Şimdi hı diyorsun. Burada gerçekten videodayız. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Gözde'ye yorumlarda ezik yazın.
Hayır, ezik yazmayın.
Yazın yazın.
Hayır yazmayın. Ben öldürdüm bak. Abimi öldürdüm gördünüz. İsterseniz videoyu tekrardan izleyin. Öldürdüm abimi.
Arkadaşlar ezik diyebilirsiniz.
Hayır öldürdüm abimi. İsterseniz tekrardan izleyin.
Arkadaşlar ezik ezik her yorumları herkesin yorumuna ezik yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Gerçek.
Hayır.
Milyon kişi bile yazsa kalp atacağım.
Bak. Arkadaşlar şu anda abimi dövüyorum.
Arkadaşlar ezik yazın ezik.
Hayır yazmasınlar. Ya yazmasınlar.
Şaka şaka. Kral Gözde yazın öyle.
Tamam. Abime de Kral Galatasaray yazın.
Gözde Kral Gözde yazın. Bana Kral GS yazın. Bakalım kim beni tutuyor, kim Gözde'yi tutuyor bakacağız.
Bir de ben Beşiktaşlıyım.
Bakacağız, göreceğiz.
Bir de ben Beşiktaşlıyım.
Tamam.
Yorumlara Beşiktaş, Beşiktaş Gözde Nur Kral yazın.
Yorumlara BJK Kral yazın ve Galatasaray Kral yazın. Galatasaray Saray Kral benimki. Beşiktaş Gözde, yani Beşiktaş Kral kardeşiminki. Kim beni tutuyor? Kim kardeşimi tutuyor? Bakalım göreceğiz. Ben arkadaşlar beni tutan herkese kalp atacağım. Tutun ha beni.
Beni de tutan herkese yorumuna like atacağım.
Arkadaşlar beni tutun, Allah için yanıt vereceğim lan yorumunuza.
Ben de yanıt vereceğim lan. Ben de yanıt veriyorum ve eğer bana yaparsanız, eğer bana yorum atarsanız, yani beni tutarsanız ben ceza yiyeceğim.
Oh.
Evet, ceza yiyeceğim. Ne olur beni tutun.
Cezanın tadı güzel mi de yiyorsun?
Evet. Aa, şey videosu yapalım mı? Ceza yeme videosu. Soruyu bilemezsen ceza ye.
Arkadaşlar bir video bitmişti. Bay bay, ben kardeşimi bayağı yendim. Neden? Ezik olduğu için. Hadi bay bay.